Kanunsuz ve melek pantolonu tarzı eski eşyalar oyuna geri gelir mi ve ne zaman gelir? Oyunda yüksek puanlarda bot atma sorunu.
Hadi dinliyorum. Hı.
Serverlar birleşecek mi? Birleşirse nasıl bir yol sürülecek?
Birleşmeyecek.
Bu harbiden çok ama çok büyük bir ses getirdi oyuna.
Hı hı.
2500 elmas veriyorduk, bize bir tane eski pas veriyordu. Öyle bir şey oyuna tekrar gelebilir mi? Burada olma sebebimiz belli. <laughs>
<chuckles> Evet.
Bugün seni birazcık belki zorlayabiliriz. Sorularımız olacak sana.
Hı hı.
O zaman isim neydi bu arada? Direkt Vizbi olarak mı sesleneyim?
Biz bir diyebilirsin.
Tamam, Vizbi güzel isim. <laughs> Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzdan başlayalım. Kanunsuz ve melek pantolonu tarzı eski eşyalar oyuna geri gelir mi ve ne zaman gelir?
Şöyle söyleyeyim, ona bir genel bir cevap vereyim. Eskiye dair, eskiden olan içerik, mod ya da başka tür şeyler gelebilir ama gelmeyebilir. Yani bu tür çalışmalar var. Ama neyin gelip neyin gelmeyeceği konusunda bilgi vermem pek mümkün değil.
Tamam arkadaşlar, burada anlayacağımız kanunsuz geliyor. <laughs> Bu arada Dino gelmiş şaka maka. Bu iki tane şey vardı.
Hı.
Bir Dino gelebilir, bir kanunsuz gelebilir diye bir şey vardı. Dino geldiyse kanunsuzun geleceği düşünülüyor şu anda herkes tarafından.
Bakalım belki de gelir, belki de gelmez. Belli olmaz.
Belki de gelir yani. <laughs> O zaman ikinciye geçelim. Bunu da çok merak ediyorlar. Biliyorsun bu aralar YouTuber'lar paylaşıyor işte Garena'dan bu kadar elmas geldi, bunu yaptım falan. Herkes soruyor.
Hı.
İçerik üretici programına nasıl giriliyor? Kaç takipçi lazım diyorlar.
Takipçi olayı birazcık sadece başvuru ile ilgili. Sana öyle söyleyeyim. Yani sen sadece başvurunu bizim inceleyebilmemiz, artık dikkat alabilmemiz için belli bir sayıya ulaşması gerekiyor takipçilerinin. Bu Nimo TV için 1000 takipçi, YouTube için de 3000 abone olarak belirledik. Şu anlık bu. İlerleyen zamanda artar mı yoksa aynı mı kalır? Kesin bir şey söylemek mümkün değil ama şu an zaten başvuruları şu anlık kapattık. Değerlendirme aşamasında olduğu için kapattık. Yakın zamanda tekrar açacağız zaten. Şunu da çok net söyleyeyim. Tek bizim dikkate aldığımız takip sayısı değil. Sadece bir tanesi takipçi sayısı. Biz sizin içeriklerinizin tamamına bakıyoruz. Nasıl davrandığınıza bakıyoruz. Nasıl konuştuğunuza bakıyoruz. Bunlar sadece birkaçı. Yani şu an söylediklerim birkaçı. Süreç birazcık daha uzun ilerliyor. Ve başvurular da zaten çok yüksek sayılarda oluyor. Son başvuruda 800 kişi başvurdu çünkü. Bunun içinden seçmek de birazcık zor oluyor tabii.
O zaman bir sonraki soruya geçelim mi abi?
Olur tabii ki de.
Bu da çoğu kişinin gerçekten ama gerçekten böyle artık gına geldiği bir soru. <laughs> Oyunda yüksek puanlarda bot atma sorunu.
Hadi dinliyorum.
Ya.
Mesela şurada karşılaşıyoruz. Bak mesela biz yüksek seviyelerde olabiliriz.
Hı.
Biz demiyor muyuz? Önümüze bot geliyor. Bot dediğim aslında oyunun bir botu değil. Bot dediğimiz oyuna yeni başlayan bir kişi. Oyuna yeni başlayan kişilerin önüne biz geliyoruz ve mesela küreselde olan arkadaşlar gerçekten kendini kanıtlamış arkadaşlar.
Evet.
O yüzden çok rahat bir şekilde 1 vs 4 atabiliyor. Mesela bir kişi onlardan 4 kişiyi çok rahat bir şekilde alıyor. Bu da bence oyuna bir etki ediyordur. Hani adam diyor bu ne ya diyor, adam oyunu siliyor mesela.
Senin bot dediğin gerçek bot değil. Yani sen sadece kötü oynayan kişilerden bahsediyorsun.
Bot herkes basıyor. Biz kötü oynayanlara bot deriz. <laughs> Öyle ama gerçek bot değil.
Ha, o şekilde soruyorsan da eğer
Dereceli gerçek bot gelmiyor.
o şekilde soruyorsun zaten. O zaman sana şöyle cevap vereyim. Herkes iyi oynayamaz. Bu yüzden de benim karşıma daha iyi oynayan rakip gelsin demen için o kişilerin daha yüksek ligde çıkması lazım. Daha iyi oynamaları lazım.
İşte abi mesela biz küresel şey büyük ustadayız ya, önümüze gelenler altın ligde oluyor veya gümüşte oluyor veya max platinum'da oluyor.
Hı. İşte senin seviyende oynayan kişi sayısı o anda yoksa sana oyun bulmamaktan ziyade bu kişiler seni eşleştirebilir.
Dördüncü soru, bu harbiden çok ama çok büyük bir ses getirdi oyuna.
Hı.
Serverlar birleşecek mi? Birleşirse nasıl bir yol sürülecek?
Birleşmeyecek. Öncelikle bunu söyleyeyim. Öyle bir planımız şu anlık yok. Çünkü server birleşimi dediğin şey şu an zaten bir Avrupa sunucusundayız. Avrupa'nın tamamını kapsayan bir sunucudayız. Bunun dışında Rusya sunucumuz var biliyorsun. Ve biz bunları birleştirmeye kalktığımız zaman illaki bir tarafın uzağında olacak bu sunucu. Çok uzağında olacak. Ve o bölgedeki insanlara yüksek pingli bir oyun sunmak istemiyoruz. Sen bunu çok fazla fark etmeyebiliyorsun. Mesela oyunumu çok fazla etkilemiyor diyebiliyorsun ama etkileyebiliyor. Mesela sen ben vurdum gitmiyor ya da benim duvarımın içinden geçti ya da başka bir yerden geçti diyorsan bu senin pinginden dolayı olabiliyor.
Bak mesela ben şimdi benim serverım Avrupa değil. Yani ben Avrupa'da olabilirim ama ben Azerbaycan'da yaşadığım için ben normalde Rusya serverıyım. Ve Rusya'dan Avrupa'ya geçtim ki benim gibi bunu yapan bir sürülerce Azerbaycan oyuncusu var. Ama mesele şuradaki, biz Rusya serverından geliyoruz.
Hı hı.
Adamlar Rus, biz Azeriyiz.
Evet ama sizin fiziksel olarak en yakın olduğunuz yer Rusya sunucusu. Fiziksel olarak çünkü bakılıyor duruma. Avrupa sunucusuna o kadar yakın değilsiniz. Daha uzaksınız. O yüzden de sizi direkt Rusya atıyor.
Ya aslında mesela Azerbaycan'dan oyun açıldığında Avrupa'da açılsa çok güzel olmaz mı mesela?
Evet. Sunucu.
Herkes 80-70 ping alacak yani. O kadar çok yüksek bir şey de değil. Bunu mesela çok mantıklı olur. Yani Rusya'dan daha çok Türkiye'ye yakınız. Şimdi o konulara hiç girmeyelim. Ama mesela Azerbaycan'dan bir hesap açıldı mı direkt Avrupa serverında açılırsa bence çok daha mantıklı olabilirdi.
Hı hı. Bu düşünülebilir bir şey. Konuşulabilir ama dediğim gibi server birleştirmek çok mümkün gözükmüyor.
Hı hı. Ama bu konuyu lütfen o çok yetkili ama çok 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 yetkili arkadaşlara iletebilir misiniz? Bu Türkiye Azerbaycan olayını en azından. Ruslara hiç ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz diyoruz.
Türkiye Azerbaycan onu bir konu, tamam onu bir konuşuruz.
<laughs> Onu bir konuşuruz. Ruslar Allah'a emanet. Biz bir birleşelim de bize yeterli. Evet, o zaman bu sorumuz da çok önemli sorulardan da bir sonrakine geçelim. Bir aralar oyuna bir tane şey gelmişti.
Atölyeye almıştı. Atölyede 2500 elmas veriyorduk ve bize bir tane eski elit pas veriyordu.
Hı hı.
Böyle şekilli şüküllü asılıyordu falan, bir şeyler yazıyordu, içinden elit pas çıkıyordu. Öyle bir şey oyuna tekrar gelebilir mi?
İlk soruda sorduğun gibi aynı şekilde cevap vereyim. Herhangi bir içerik, herhangi bir mod, oyun modu olur, oyun içeriği olur, satın alımlarla ilgili olur, otomat olur, mağazadan bir şey olur. Gelebilir ama gelmeyebilir. Bunlarla çünkü net bir bilgi veremiyorum. Ama yavaş yavaş birkaç şeyin geri gelebilir olduğunu zaten dinozor sanırım eskiden vardı kostümü.
Bu bak kanunsuzdan bir önceki atölye. Ya bundan sonra kanunsuzun geleceği düşünülüyor şu an herkes tarafından.
Tamam. Yani eskilerin gelebilir olduğunu gördüğünüz için söylüyorum. Gelebilir. Gelmeyebilir. Çünkü tam olarak şu gelir, şu gelmez diyemem.
Evet, 7. soruya geçelim. Yine aynı o sorulardan ama olsun. Kazan her şey alır modu. Bak bu oyuna böyle herkesi geri getirtecek bir şey. Zamanında oyuncu diye bir şey yoktu oyunda. Kazan her şey alır modunda abi biz Araplarla oynuyorduk. Araplar o zamanlar hile mi atardı? Ne bileyim. Kafa bir şey mi ya? Adamlar var ya çok güzel oynuyordu. Telefonla oynuyordu o zamanlar. Öyle pek PC oyuncuları yoktu. Oyunun gelmiş geçmiş en zor, en eğlenceli, en mantıklı, en stratejik moduydu. Herkes bu modu istiyor. Bak mesela ben oyun oynamazdım. Gün boyunca saat 8'in gelmesini beklerdim. Saat 9 muydu 8? Bak Azerbaycan'da ben 8'i beklerdim. Geldiği gibi direkt girip 2 saat oynar çıkardım. O derece böyle herkesin sevdiği bir moddu. Böyle güzel eşyalar veriliyordu. İsim değiştirme kartları veriliyordu. Sihirli küp falan alınıyordu bildiğim kadarıyla. Çok güzel şeyler vardı. Onu herkes istiyor. Yani oyunda bunu istemeyecek bir insan yoktur. Bu gelir mi? Gelmez mi? Buna gelebilir falan değil. Net bir cevap istiyoruz. Tüm böyle Free Fire camiası olarak.
Sana şöyle söyleyeyim, onunla ilgili cevap vereyim.
Hı hı.
Dediğim gibi çok net, bakın bu şu gelecek, şu gelmeyecek tarzında cevap veremiyorum. Ama biz sizin neleri çok sevdiğinizi, neleri daha az sevdiğinizi, daha az ilgi gösterdiğinizin farkındayız. Oynama miktarınıza göre, satın alma miktarınıza göre ya da.
Hı hı.
Daha çok sevdiğiniz şeyleri daha çok geri getirmeye çalışıyoruz zaten.
Kazan her şey alır modunu yarından itibaren o zaman oyunda bir görüyoruz arkadaşlar, değil mi? Değil mi biz Bey? <laughs> Herkes çok seviyor.
Bilemiyorum. Dediğim gibi işte biz zaten neleri çok sevdiğinizin farkındayız. Bunları zaten konuşuyoruz. Bazı şeyler geri gelebiliyor, bazı şeyler geri gelemeyebiliyor.
Hı hı.
Ama en çok zaten sevdiğiniz şeyleri geri getirmeye çalışıyoruz.
Evet, şu anda herkesin istediği, gerçekten çok istediği 4 tanecik şey var. Kanunsuz, melek pantolonu, kazan her şeyi alır modu, bir de Azerbaycan'la Türkiye serverının birleşmesi. Bu 4 konunu böyle bir tane not yerine yazıp ben size SS atarım. O güzel bir sohbet ortamınız var yetkililerle bildiğim kadarıyla. Orada bu konu açılırsa gerçekten böyle tüm Free Fire camiası olarak çok mutlu oluruz.
O yüzden de sizin sabrınızı bekliyoruz o zamanlarda da.
Evet, biz çok sabırlı insanlar lütfen. Biz çok sabırlıyız. Biz bekleriz, böyle gerekirse 3 sene olsun ama o kanunsuz melek pantolonu gelsin. Bak benim aklım hala orada. <laughs> Bak bak reis, bu üstümdeki kombinle melek pantolonu ne yakışır değil mi? Bak Aydim ne var sende? <laughs>
Var. Üstündeki ha, iyiymiş evet.
Evet, ona bir melek pantolonu yakışır değil mi?
Hoşuma gitti benim de.
<laughs>
Belki de.
Belki de. İşte bir bakıyorum, e-postamı açıyorum arkadaşlar. Oo, rozet var. Başka bir şey yok. <laughs> Evet, biz bir abi mi diyelim, reis mi diyelim, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok merak ettiğimiz soruları çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde cevapladığın için.
Rica ederim. Ben de konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bunu bir yayında yaptık arkadaşlar. Nimo TV'de yayınlarıma da gelebilirsiniz. Şu anda da büyük ihtimalle bunu YouTube'dan izliyorsunuz. Bunu hem yayında hem YouTube'da paylaşacağım. Şu anda da yayındayız. Aşağıdaki linklerden de Nimo hesabıma gelebilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla bu tip içerikler falan bekliyorsanız böyle Nimo'da yayınlardan kesitler falan yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz biz bir abi reis. <laughs> Demek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
<laughs> Yokmuş arkadaşlar, hadi Allah'a emanet. Ya.